Temizleyip rahatlama oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, biz üç gün önce bir tatile gittik. Birkaç arkadaşı evi bıraktık. Evin şu haline bakın, kurban olayım. Burada ne yaptınız?
Maalesef.
Ne yaptınız bu evime ya?
Bak.
Pırıl pırıldı bu ev.
Bak bir daha söylüyorum. Kesinlikle bu arkadaşları bir daha eve almak yok.
Hortumla su sıkıyorum eve. Ama var ya, her yere su basacak.
Ay.
Canlar gördünüz mü ya? Şu hale bakın. Bu nedir ya?
Çok iyi değil mi? Suyla yıkamak çok iyi değil mi? Gerçekte de böyle olsa ya.
Çok güzel. Çöpleri falan da topluyorum da bu nedir ya? Bu neyin çöpüdür? Çöpün üstü bile pis. Kutular bile pis.
Siz ne yediniz?
Eve ayakkabıyla girmeyin dedim.
Ayaklara.
Ayakkabıyı şu evin kapının dışında bırakın dedim. E, ayakkabıyla girmişler eve ya.
Ya şu hale bakar mısın?
Bu delil. Hangisi girmiş? Hamit mi girmiş? Halil mi girmiş?
<laughs> Kaç numara? Bak bakayım numarası benim.
Çözemedim. Küçük ayakkabı.
kırk mı giyiyor?
Halil, Halil'in ayakkabısına benziyor.
kırk beş mi giyiyor?
Bu ne?
Bence orada çamaşır makinesinin şeysi.
Bak yemeği yere dökmüşsünüz. Bak ayakkabı. Ya her yere girmişsiniz.
Her yere girmişler. Her yerdeler. Allah bu kadar pis olunmaz.
Bu fırına ne oldu? Bu fırına ne oldu? Yukarıda yemek yaparken bak tabağı da burada bırakmış. Bir yemek yaparken döktün de ayağınla vurdun mu buraya doğru?
Hayır, ayağıyla silmeye çalışır. Genelde erkekler öyledir ya, döker sonra aya ayağıyla şöyle hafif hafif silmeye çalışır falan.
Bence de. Canlar buraya da böyle yemeği fırlatmış ya. Bu nedir ya?
Burada bir sanat eseri yatıyor bak.
Şuralara bakın.
Resme dikkatli bak.
Burada sanat eserinin sanat eseri yatıyor.
Bak bak. Ay. Görmek istemiyorum orada ne?
Burayı temizleyebiliyor muyum? Ya ne yaptınız buraya? İnsafsızlar.
Ya nasıl tıkadınız? Ne yaptınız onu oraya da tıkadınız? Bak.
Bak ya bak bak bak.
Orada bir figür vardı.
Değil mi?
Orada bir şeye binmiş.
Bildiğin figür yapmışlar oraya.
Ee, şey, ne onun adı, süpürgesine binmiş cadı vardı orada.
Cadı mı? Aa, ya bak bak şurayı söyleyecektim, yıkadım. Bak hala yıkayamadım canım. Burada ne yaptın? Yemeği yedikten sonra hay bismillah deyip attın buraya.
<laughs> Yani Bismillah attı mı?
Bak ya yatakta yemek yeme.
Ya işte yatağın üstünde
Ben dedim ki yatmayın dedim. Şu yatağa nevresimlerimi değiştirin öyle yatın dedim. Benim nevresimler üstünde yemek yemiş, üstüne tepilmiş bir de.
sen yatmayı bırak, bildiğin orada halay çekmişler.
Yastığımın biri yok.
Ya <laughs> nerede?
Yastığımın biri yok. Bu yastığın biri nerede?
Nerede? Nereye attınız?
Yastığın birinin altına mı soktunuz? Nereye koydunuz?
Nereye attınız? Ay. <laughs>
Tabak bulamayıp kağıdı buruşturup böyle yemek yemiş canlar.
İçine yemek koymuşlar. Artık sen, sen düşün artık.
Size inanmıyorum.
Ay, camlara bak.
Ya hayır ya. Komşular arayıp duruyordu beni sürekli.
La havle.
Ben de açmıyordum. Bundan...
Tavaya bak.
Tavada ne yaptınız? So- sosis pişirip böyle bıraktınız mı direkt salçasının içinde?
Tavanın ya var ya, salçalı soslu bir şey yapmış.
Kitaplarım mı bunlar?
Onlar bizim gözümüzün çiçeğiydi.
Benim yeni aldığım kitaplarım nasıl bu hale geldi? Ne yaptınız? Üstüne mi oturdunuz? Ayağınızla mı bastınız ya?
Ya sandalye mi bulamadınız acaba? Ayaklarıyla nereye bastıkları gayet belli.
Bak burada da bir, burada da bir yer var. Buraya girmek örümcek ağları falan var canlar.
Oo. Örümcek ağ yapmamış, aşiret kurmuş oraya.
İnanamıyorum. Bak çöpleri burada bırak. Ya şunu alıp kapının önüne atsan olay bitecek.
Değil mi?
Ne pişirdin? Ne pişirdin yemekte? Bezelye, salam, sos. Dolaptakileri rastgele karıştırdın mı?
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Bunlar yapmamış bile. Dışarıdan söylemiş.
Dışarıdan mı söylemiş? Bak kitaplarımın yarısı da burada. Yere dökmüşler. Şunu kaldırın dedim. Şu şurada duracak dedim.
Ya avize. Ya elektrik çarpacak. Elektrik. Bizden korkmuyorsanız elektrikten korkun.
Bak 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 bu delil. Bunu yıkamasak mı ki? Ayakkabıyla yatağa girmişsin. İnsafsız, ben burada nasıl yatacağım?
Ay Ayakkabıyla gezilir mi evde ya?
Bir daha bu arkadaşlarla arkadaşlığımızı bitiriyoruz canlar. Böyle arkadaş yok yani.
Arkadaşlarımızı sorguladık. Yok daha da eve almam.
Bak tabak. Bence de. Bak, evin içinde tüm ayakkabıyla gezmişsiniz. Delilleri var. Bak ayakkabıyla.
Ya kitap kitap bunlar kaç kişiydiler? İki tane sandalye yetmemiş.
Toplam üç kişi kalacaktınız.
Kitapları sandalye yapmışlar.
üç kişi na- nasıl bu hale getirdi? Camlar nasıl bu kadar kirlendi ya?
Bence var ya. Bence var ya bunlar parti parti yapmışlar.
Bence de parti yapmışsınız. Bu elli sekiz altmış kişinin işi yani.
Ay televizyona falan su sıkıyorsun ya.
Şuna bak. Ne yapayım? Televizyon leş abi ne yaptı? Televizyon bile üzülmüş, ağlamış buralara.
Yani ağlamamış resmen hönkürmüş.
Parçalarını göndermiş. Bu nedir ya?
Böyle bak aşiretin devamını sildin oradan, farkında mısın?
Canlar aynen örümceklerin gelmesi için buranın böyle üç dört yıl boş kalması lazım. Hadi abarttım, üç dört ay boş kalması lazım. Ama burada üç günde gelmiş örümcekler.
Ya bu örümcekler bence senin arkadaşların tamamı bir örümcek.
Bence de. Bence de katılıyorum.
Yoksa yoksa bu ev bu hale gelemez.
Bu nedir ya? Yastığı buraya niye koydunuz ya? Bu buranın güzel yastığıydı. Pembiş pembiş.
Hem pembiş pembiş çok lacivertin üstüne de harika bir seçim yapmışız yani gerçekten.
Bak bak sandalye burada geziyor. Sandalyeye oturup televizyon izlediğinde şunu şuraya koysana arkadaşım, hiçbir düzeniniz yok. Birini de yere atmış.
Ya baksana işte yetmemiş.
Üstüne tepik mi vurdun? Ayağından vurdun.
Yetmemiş kitapları koymuşlar.
Bak kitaplarıma bak. Kitaba oturup burada yemek mi yediniz?
Kitap çarpmadı mı sizi?
Bu ne?
Çarpma yastığı.
Benim yastığım.
Yastığının teki buradaymış.
Ben şimdi buna nasıl yatacağım ya? Şu çamaşır makinesine atabiliyor muyuz? Bunu hatta çöpe atabiliyor muyuz direkt?
Şu
Ben buna nasıl kafamı koyacağım?
direkt direkt çöpe atın onu.
Bunu pis masada buldum ya. Hayır canlar.
Ya işte ne yapacaksın?
Bak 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 bak.
Biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Tüm evi değiştirelim.
Bence de artık ev değişir. Bu ne böyle? Ne yaptınız o pencereye sanat eseri?
Bu
Bak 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 bak. Canlar şuralara bakın.
gerçekten ya bak.
İnsaf yani, insaf.
Bak. Ay, aşiretin kalanı da tablonun altında. Tablonun altında.
Örümcek mi bağlamış? Bak. Ya üç günde nasıl bir ha bu hale gelebilir? Şu nedir ya? Evde kaç ne yediniz evde?
Kutulara bak.
Evde dünyayı mı yediniz?
Bak dışarıdan dışarıdan yemişler.
Öküz mü kestiniz? Bak hep pislikleri akmış yere.
Hepsi hepsi de buraya koymuşlar bak.
Şu masadan yastığımı aldım ben. Ben nasıl o yastığa yere yatacağım?
Şu, şu.
Islak hamburger kuruya dönmüş.
<laughs> Burada artık e, bir hamburger yok. Çatır çutur bir hamburger var artık.
Bura temiz mi? Bura artık temiz mi? Çok sinirlendim. Bak.
Ya evet ya.
Çok sinirlendim.
Yerleri falan fazladan su tut. Ne olacağı belli olmaz.
Bence de yani bu eve bilmiyorum. Temiz mi şu an buralar? Bak şurada bir oda vardı. Buraya hiç giresim gelmiyor.
Şurada ay tabak çanak yıka.
Yıkayabiliyor muyum? Çok güzel. Bunlar temizlensin. Şurada çamaşır makinesi atabiliyor muyum?
Ay ne yaptınız ya?
Canlar bunlar temizlene dursun. Burayı ben temizledim. Buraya giriyorum da hiç giresim.
Hayır.
Kapat.
<laughs> Hayır.
Kapat, görmek istemiyorum. Kapat.
Bir artı bir evimizin banyosunu ne hale getirmişler.
Ben bu eve aylık üç bin lira kira ödüyorum. Bu nedir ya? Ayakkabıyla duşa mı girdin?
Ay. Ay, hayır.
Midem bulan. Ne yıkadınız burada? Burada ne yıkadınız? Burada ne yıkadınız?
Kendiniz yıkandıysanız da o nasıl çiğ?
Siz nesiniz? Siz insan değilsiniz.
Ay, evet bence de insan değil, sorgulamak lazım.
Ne yaptın buraya, hapşurdun mu?
Hapşur, yediğini hapşurmuş oraya.
Bence de yemek yem... Yani bir şey demiyorum canlar. Bir şey demiyorum.
Al aşiretin öbür tayfası da burada.
Bu duvar nasıl bu hale gelebilir ya? Dışarıdan çöp toplayıp duvara mı fırlattınız? Bu ne?
Siz insan değilsiniz.
Bu ne?
Siz, yani ne peçeteyi buruşturmuş buruşturmuş atmış.
Bu ne? Şu ne? Tuvaletin yanında neyse aklıma kötü şeyler getirmeyeceğim.
<laughs> Kıyafet.
Bu ne? Bu ne? Kıyafetle ne yaptınız ama bu kıyafet nasıl bu hale geldi?
Hanginizin tişörtü o?
Resim mi yaptınız bu Da Vinci'nin şeyin, bu ressamın şeyi mi bu?
Hani bir buruşturup boyuyorlar falan ya, bunlar yıkamayı unutmuş.
Öyle bir şey mi yapmışlar? Bu ne? Bu ne?
Resim çizmiş, al işte cadı, aynı kişinin resmi bu.
Kapat. Kapat. Şu nasıl oldu? Bu nasıl oldu?
Aynı kişinin resmi bu. İmzasını atmış evin dört bir, aha işte bak.
İmzasını atmış bak burada.
Evin dört bir etrafına imzasını atmış.
Hiç aklıma kötü şeyler getirmeyeceğim canlar, temizleyeceğim. Yani bu nedir?
Yani.
Ayakkabılar şunlar. Ya sen burada tuvalet sifonu bile çekmemişsin.
Eee!
Sifonu bile çekmemişsin. Tuvalette yemek mi yedin?
Kadir! Kadir ezildi. Buradan sana sesleniyorum. Bu evin hali nedir böyle? Gel bize yardım et. Bu ne?
Bura temiz mi? Bura temiz mi?
Hayır. Hem kapının arkası kalmış.
Ya kapının arkası bile şu, tamam.
Üstü! Üstü!
Üstü bile leş halde canlar, bu nedir ya?
<laughs>
Ben bu eve bir daha nasıl yaşayacağım bu evde?
Ay şu lavanın içi var mı içi?
Temizledim ama.
Ay yok.
Hayır yok. Allah'tan orayı temiz bırakmışlar. Tamam tamam.
Ay çıktın mı?
Şunları alalım. Güzel güzel.
Uh.
Temiz temiz attık canlar. Şurayı.
Lavabomuzdakileri de bir boşaltalım.
Ya şuna bakın, ev insana döndü ya. Heh, güzel oldu.
Aynen bu ne? Çünkü siz insan değilsiniz. Bu ev bu hale nasıl geldi?
Bence de. Şu an, şu an her şeyi topladık bence. Şu an yüzde beşlik bir kısım kaldı canlar.
Evet bence de.
Silmediğim, temizlemediğim bir yer mi kaldı?
Ama evet nerede? Nerede? Neresi olabilir?
Masa, masa temiz.
Her yeri yıkadık.
Her yeri yıkadım bence de, yani temiz olmayan bir yerin olmaması lazım.
Yerler, kapılar, köşeler. Bulabildiğin her yere su tut şöyle.
Şu an canlar temizlemediğim bir yer yok ama illa ki diyor ki bir yere Stuttgart.
Şu tut kart. <laughs> Su tut.
Bir yer. Hayır, kötü espri yapma lütfen.
<laughs>
Nere temiz olmayabilir? Evi su bastı yani şu an.
Evet her yeri yıkadık ya. Nere kaldı acaba? Kenarlar, köşeler.
Şu an bence hiçbir yer kalmadı canlar. yüzde beşlik bir yer kalmış gibi gösteriyor ama onu nasıl bulacağız?
Ama nereden bulacağız işte, tamam.
Hayır, Q map'miş.
Nere kalmış? Ee, her yer tertemiz.
Hayır, her yer temiz. Çıkabiliyoruz mu?
Çıkıyoruz mu?
Tamam, çıkabiliyormuşuz canlar.
Çıkıyoruz. Evet çıkıyoruz.
yüzde doksan beş oranda temizledik.
Uh, bak.
Bak eski hali buydu canlar. Eski hali bak.
Eski hali ve yeni hali görüyorsunuz.
Bak nasıl değişti ev, nasıl değişti ya.
Görüyorsunuz.
Bir daha hiçbir arkadaşıma evi vermem.
Parlıyor, parlıyor.
Buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Evi isterseniz vermeyeceğim. Gördünüz, siz de gördünüz.
Kesinlikle. Bu ev bu hale nasıl geldi ya?
Şuna bak, para kazana kazana gideceğim. Kazana kazana gideceğim.
Yani.
Şu an ikinci bölüme geçiyoruz sanırım canlar. İkinci bölüme bir geçelim. Evi temizledik. Canlar, komşunun evine geldik. Diyeceksiniz ki niye komşunun evine geldiniz? Bizim arkadaş vardı ya Hamit'li Halil. Evleri önce karıştırmışlar, komşunun evine girmişler.
İki günde orada yatmışlar.
İki günde orada kalmışlar aynen. Evi getirdikleri hale bak. Komşu dedi ki senin arkadaşların dedi. Biz dedi bilmeyiz dedi, anlamayız, şu evi temizle dedi.
Gel temizle dedi ama.
Bu, bu bölümde temizlemeyeceğiz. Diğer bölümde temizleyeceğiz canlar ama.
A- aynı imza bak burada da var.
Bak işte bu Halil'in bence. Yazıklar olsun böyle arkadaş.
<laughs>
Yok, arkadaşlar iyi seçmek lazım.
Yani bir de bizim evimiz gibi bir artı bir değil bura.
Bir de komşunun evi büyük. Komşu zengindi biraz.
Bura çok büyük.
Hayır canlar ya, diğer bölümde burayı nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum.
Nasıl temizleyeceğiz?
Diğer bölümde böyle hızlı hızlı hiç durmadan temizlik yapmamız lazım. Yazık yani.
Kadir ezildi.
Gerçekten yazık.
Sana sesleniyorum. Bize yardıma gel.
<laughs>
Lütfen lütfen. Bu nedir ya?
Bence de burada üç beş kişi lazım. Canlar güzel bir beğeni atın da keyfimiz yerine gelsin. Evleri görünce
Evet. Temiz ev istiyoruz.
kesinlikle.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.